Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün on dokuz Ocak Pazartesi. Geçtiğimiz hafta A B D'de tüketici fiyat endeksi verisi açıklandı. Verilere göre TÜFE aylık bazda yüzde sıfır virgül üç, yıllık bazda yüzde iki virgül yedi ile beklentilere paralel arttı. A B D Başkanı Trump, ülkede açıklanan enflasyon verilerinin ardından Fed Başkanı Powell'ın faiz oranlarını anlamlı ölçüde düşürmesi gerektiğini belirtti. A B D-Grönland ilişkileri Kuzey Kutbu'ndaki jeopolitik ve ekonomik rekabetin yeniden gündeme gelmesiyle öne çıktı. A B D bölgenin askeri stratejik konumu ve kritik maden kaynakları nedeniyle Grönland'a ilgisini sürdürürken Danimarka ve Grönland yönetimleri egemenlik vurgusunu yineledi. Özellikle nadir toprak elementleri ve savunma altyapısı yatırımları A B D'nin Çin'e bağımlılığı azaltma stratejisi kapsamında ekonomik açıdan dikkat çekiyor. Bunun yanında A B D'nin İran'la ilgili açıklamalarının da devam etmesiyle ons bazında altın dört bin altı yüz doları, gümüş ise doksan doları aştı. Yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre Kasım ayında cari işlemler dengesi üç milyar dokuz yüz doksan altı milyon dolar açık verdi. Böylece ilk on bir aylık dönemde verilen açık on sekiz virgül beş milyar dolara yükselirken son on iki ayda verilen cari açık ise yirmi üç virgül iki milyar dolara ulaşmış oldu. Perakende satış hacmi Kasım ayında yıllık yüzde on dört virgül iki arttı, aylık ise yüzde bir virgül beş artış göstererek iki bin on yılından bu yana açıklanan serinin yeni tarihi zirvesine ulaşmış oldu. Aralık ayında bütçe açığı beş yüz yirmi sekiz virgül bir milyar T L olurken Ocak-Aralık döneminde bütçe açığı bir trilyon yedi yüz doksan dokuz milyar T L düzeyinde gerçekleşti. Borsa İstanbul Endeksinde haftalık değişim yüzde üç virgül doksan beş oldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi iki yüz on yedi baz puan seviyesinde seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama yüzde üç virgül elli yedilik getiri performansı sergileyen hisse senedi fon grubu olurken bu grubu yüzde üç virgül elli altılık haftalık getiri ortalamasıyla hisse senedi fonları takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla Y Z G Yapı Kredi Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu, G M C T E P Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu ve G T Z Garanti Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde on dört virgül kırklık artışla O T C Oyak Portföy Kıymetli Madenler Fon Sepeti Fonu olurken bu fonu G T Z Garanti Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu ve Y Z G Yapı Kredi Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu takip etti.
Bu hafta yurt içinde Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Cuma günü Fitch ve Moody's'in kredi notu değerlendirmesi izlenecek. Yurt dışında ise Cuma günü Japonya Merkez Bankası faiz kararı takip edilecek. Bu paralelde bu hafta O P H Osmanlı Portföy birinci Hisse Senedi Fonu ile T L K Aktif Portföy Para Piyasası Katılım Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefası açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.